It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Merhabalar, benim adım Çayan Fırat. Türk Telekom İlkokulu'nda okuyorum. Projemizin ismi Göktürk Kodla Mars'ta. Göktürkler bir takımında yer alıyorum. Benim okulum dezavantajlı bir bölgede. Arkadaşlarımın çoğu ekrana ulaşamıyor. Öğretmenim de bize çağa ayak uydurmamız için kodlama eğitimi vermek istedi. Fakat bu ekransız çok da mümkün değildi. Bu konu üzerine öğretmenim ve takım arkadaşlarım ile kafa yormaya başladık. Ve Göktürk Kodla Mars'ı bilgisayarsız kodlama oyununu tasarladık. Bu oyunu aynı zamanda Scratch uygulamasıyla sanal ortamda uyarladık.
Merhabalar. Benim adım Muzaffer Yiğit Altın. Türk Telekom İlkokulu'nda okuyorum. Projemizin ismi Göktürk Kodla Mars'ta. Göktürkler bir takımda yer alıyorum. Oyunumuz Mars'ta yer alıyor. Kahramanımızın adı Göktürk. Kodlarla komut vererek Göktürk'ü Mars'ta macera dolu bir gezintiye çıkarıyoruz. Oyunumuz bir kutu oyunu olarak tasarlandı ama biz bunu Scratch uygulaması ile sanal ortama taşıdık.